Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika ve dünyadan gelişmelerle karşınızda olacağız V O A Türkçe ekibiyle birlikte önümüzdeki yarım saat boyunca. Bugün programımızda Türkiye'deki seçim sonuçlarının Amerika ve dünyada nasıl yankı bulduğuna geniş biçimde yer vereceğiz. Serhan Akif Akyıldız, Amerika yönetiminden gelen açıklamaları ve basında Amerika'nın Erdoğan'ın yeniden kazanmasına nasıl yankı bulduğunu aktaracak bize. Mehmet Toroğlu'yla yeniden seçilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerika ilişkilerinin nasıl bir seyirde devam edeceği sorusuna yanıt arayacağız. Arzu Çakır Avrupa'nın tepkisini aktaracak ve Serdar Cebe Amerika iç gündemini çok uzun süredir meşgul eden borç tavanı tartışması konusunda sonunda uzlaşmaya varıldı, ayrıntılarını aktaracak. Stüdyo V O A başlıyor. Türkiye'de ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden Recep Tayyip Erdoğan'ın galip çıkmasının ardından dünyada birçok lider tebrik açıklaması yaptı. Ülkelerden biri de Amerika oldu. Başkan Joe Biden Twitter üzerinden paylaştığı mesajında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçilmesinden dolayı tebrik ederiz dedi. NATO müttefikliğine vurgu yaptı. Türkiye'nin bir başka açıklamada Dışişleri Bakanı Antony Blinken'dan geldi. Ee, ve yine bir başka kutlamada eski başkan Donald Trump'tan geldi. Serhan Akif Akyıldız'da bütün ayrıntılar. Ee, Amerika e, gündeminden e, Türkiye seçimlerine ilk tepkileri konuşacağız. Serhan, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Biden'la Erdoğan'ın bir telefon görüşmesi yapacağını söylemişti. Kısa süre önce Türkiye tarafından da e, bu açıklama, bu görüşmenin gerçekleştiği açıklaması geldi. Bugün resmi tatil burada, ulusal anma günü. E, o nedenle tüm resmi daireler kapalı, kimse çalışmıyor, izinli. Ama bir açıklama var mı bu konuya ilişkin Amerikalı taraflardan, yoksa Türkiye tarafı ne dedi görüşmeye ilişkin?
Türkiye iki Biden'la Erdoğan arasındaki görüşme Türkiye tarafından gelen açıklamaya göre Başkan Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yeniden seçilmesinden dolayı tebrik etti ve iki ülke ilişkilerinin geliştirilmesi, bölgesel konularda, daha küresel konularda işbirliğinin arttırılması konusunda mutabık kalındığı belirtildi yapılan açıklamada ki dün zaten seçim sonuçlarının netleşmesiyle birlikte Amerika'da Başkan Joe Biden buranın yerel saatle akşam saatleri diyebiliriz, Türkiye saatiyle gece yarısı diyebiliriz. İşte o saatlerde sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kutlamıştı. Twitter hesabından yeniden seçilmesinden dolayı Erdoğan'a tebrikler demişti.
ve ikili konular ve küresel zorluklar karşısında işbirliğinin birlikte çalışmak için sabırsızlandığını belirtmişti. Bir nevi bugünkü telefon konuşmasında mutabık kalınan konularda Biden dünden mesajını vermişti diyebiliriz. Sadece Başkan Biden değil, sen de bahsettin, Dışişleri Bakanı Antony Blinken da, Amerika'da Dışişleri'nin en üst düzey ismi, Dışişleri Bakanı da Twitter hesabından, sosyal medya üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kutladı. Sadece Erdoğan'ı değil, Türk halkını da kutladı. Türk halkının seçime katılımına gösterdiği çoğunluk nedeniyle Türk halkını da kutladığını belirtti. Türkiye'den önemli bir ortak olarak bahsetti. Önemli ve değerli bir ortak olarak niteledi Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Türk hükü-, Türk halkının seçtiği hükümetle çalışmak için sabırsızlandığını vurguladı Dışişleri Bakanı. Bununla birlikte eski başkan Donald Trump'tan da açıklama geldi. Başkan, eski başkan Donald Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilişkilerinin görev süresi boyunca Donald Trump'ın kamuoyuna yansıdığı kadarıyla iyi olduğu biliniyor. Trump da kendi sosyal medya platformundan, kendisinin sahip olduğu Truth Social'dan paylaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili kutlamasını. Erdoğan'dan dostum şeklinde bahsetti. Dostum olarak niteledi ve iyi tanıdığını belirtti Erdoğan'ın. Hak edilmiş bir zafer için tebrikler değerlendirmesinde bulundu. Trump, eski başkan Donald Trump ve ilk elden Erdoğan'ın Türk halkını ve ülkesini nasıl sevdiğini bildiğini ve bununla birlikte Türkiye'nin uluslararası kamuoyunda saygınlığını ve farkındalığını arttırdığını belirtti eski başkan Donald Trump. Hatırlayacaksın, ilk tur seçimden, seçiminden sonra da Başkan Biden e, kim kazanır, umarım kazanan kazanır açıklamasında bulunmuştu. Hafta sonu Delaware'deydi o zaman da, hafta sonu tatilini geçiriyordu ve gazetecilerin e, bisiklete binerken sorularıyla karşılaşmıştı Biden, Başkan Biden ve gazetecilerin iki hafta önceki seçimle ilgili usulsüzlük sorularına e, umarım kim kazanırsa kazansın, kazananla çalışmayı sabırsızlıkla bekliyorum demişti. İşte iki hafta sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı özetlemek gerekirse aradı ve çalışmayı sabırsızlıkla beklediğini belirtti. Mehtap.
Serhan, Türkiye seçimleri tüm dünyada çok yakından izlendiğini biliyoruz. Sonuçların küresel dengeler açısından ne anlama geldiği sorusu uzun süredir gündemdeydi tüm dünyada. Amerika basınında da geniş biçimde yer aldı denebilir Erdoğan'ın galip gelmesi seçimlerden. Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarın ardından çekim etkisinin hala sürdüğü vurgusundan kendisini bekleyen en acil meselenin ekonomi ve döviz sıkıntısı olduğuna birçok değerlendirmeye yer verdi Amerika basını. Nedir öne çıkanlar, nasıl görüldü Türkiye'deki seçim sonuçları buradan?
Aslında dün seçim sonuçlarının netleşmesiyle birlikte, belirginleşmesiyle birlikte Amerikan yayın organları internet sitelerinden, televizyonlarda ekranlarından seçim sonuçları ile ilgili yayınlar yapmaya başladılar. İşte Amerika'nın yayınlarımızda genelde söylüyoruz en önemli gazetelerinden New York Times, Washington Post'la başlayalım. Washington Post, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zayıf ekonominin ve birleşmiş bir muhalefetin üstesinden geldiğini belirtti Washington Post gazetesi. New York Times gazetesi özellikle Türkiye'deki ekonomik duruma dikkat çekti. Bununla birlikte Erdoğan'ın iç politikada sert tutumunun devam edebileceğini, bununla birlikte dış politikada Amerika ile ilişkilerde bir yumuşama olabileceğini belirtti New York Times ve ekonomik durumun önümüzdeki dönemde ekonomik politikalar değişmezse Türkiye'nin bir dolar krizine girebileceğini ve resesyona girebileceğini vurguladı. Türkiye'deki ekonomik duruma sadece New York Times dikkat çekmedi. Wall Street Journal ya da diğer başka The Hill gazetelerinde Türkiye ile ilgili seçimlerle yayınlanan yazılarda da Türkiye'nin ekonomik durumuna dikkat çekildi. Wall Street, Wall Street Journal'daki Amerika'da muhafazakar kanadın daha muhafazakar kanada daha çok yakın olarak bilinen bir gazete. Türkiye'deki ekonomik duruma rağmen e, Türk halkının e, liderlik konusunda kendini ispatlamış birine e, oy verdiğini belirtti. Bununla birlikte The Hill'de de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önündeki en önemli zorluklar olarak e, enflasyonla birlikte çok hızlı şekilde artan fiyatlarla mücadele etmesi gerektiği ve deprem sonrası oluşan özellikle deprem bölgesinin yeniden oluşumunun, yeniden inşasının önündeki en önemli zorluklar olarak niteledi. Özetlemek gerekirse Amerikan medyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, neredeyse otuz yıla yakın bir süre iktidarda kalmış olacağını belirtiyor ama bununla birlikte önündeki en önemli zorluğu ekonomi olarak niteliyor diyebiliriz. Mehtap.
Serhan Akif Akyıldız aktardı. Amerika'da yönetimden gelen açıklamalar ve Amerika basınında seçim sonuçlarının nasıl yer aldığını. Serhan, teşekkürler. Peki Türkiye-Amerika ilişkilerine açısından nasıl bir süreç var önümüzde? Biz de bugün yayınımızda V O A Türkçe ekibinden Mehmet Toroğlu ile konuşacağız. Mehmet, şimdi sen seçim sürecini birinci turda Türkiye'de de izledin, izlenimlerin var orada. Burada Amerika'da Washington siyasetini de hepimiz yakından takip etmeye çalışıyoruz ve son yıllarda iki ülke ilişkilerini de biliyoruz. Bir sürü çözüm bekleyen konu var önlerinde. E, ama burada biraz şeyle başlamak isterim. New York Times gazetesinin altını çizdiği, işte nasıl iç, iç siyasette sert politikalara devam etse de e, ki bunu seçim sürecinde de gördük, Cumhurbaşkanı Erdoğan iktidardaki bütün e, miting yapan isimler e, gayet anti-Amerikan, Amerikan karşıtı söylemler e, kullandıklarını biliyoruz.
Ama yine bir başka bir şey daha biliyoruz ki Washington'da, o da burada ikili ilişkiler söz konusu olduğunda bir Washington ziyareti ya da bir uluslararası zirvede gayet diplomasi kuralları çerçevesinde dostane geçen, barışçı geçen, verimli geçilmesi için çaba sarf edilen görüşmeler oluyor. O açıdan baktığında nasıl değerlendirirsin bu durumu?
Evet, burada iki farklı e, bir görünüm diyebiliriz. Hani senin de anlattığın gibi hani iç politikaya yönelik, yani e, Türk halkına yönelik e, tüketime, Türk halkının tüketimine yönelik mesajlarla, içeride verilen mesajlarla e, buraya gelindiğinde e, gördüğümüz e, görünüm arasında bir takım farklar olabiliyor. E, tabii Erdoğan e, ve AK Parti hükümeti son e, dönemde, yani son dönemde değil hatta genel iktidarı boyunca baktığımızda e, hem işte Rusya başta olmak üzere Amerika'nın müttefiki olmayan cepheyle e, angaje olurken diğer yandan hani bunu e, Batı ile ilişkilerini de bir yandan hani devam ettirme, bu ikisi arasında böyle bir denge yürütme politikası e, yürüttü. Ama bu politikada ben e, büyük bir değişim olmasını beklemiyorum. Yani işte genellikle Türkiye Batı medyasındaki yorumlarda baktığımızda işte geçinmesi zor bir ülke şeklinde böyle tabirler kullanılıyor. E, Çünkü işte Rusya dedim başta olmak üzere bu ilişkilerini geliştirmeyi hani Türkiye'nin daha hani bağımsız bir politika yürütmesi, daha hani jeopolitik güç ciddiye alınması gereken, dikkate alınması gereken bir güç olduğu tezinden hareketle daha agresif bir takım daha şey politikalar yürütüyor. O açıdan Ee, ama şu da oluyor tabii, bunda bir değişiklik olmayacaktır. Ee, ama tabii seçimin kazanmasının getirdiği bir takım e, el rahatlama diyelim, hani içeride belki değil ama dış politikada özellikle bir takım e, daha e, pragmatik e, bir duruş değişiklikleri e, olabilir. Bunun en büyük yansımasında bence e, NATO, İsveç'in e, NATO'ya kabul edilmesi sürecinde e, göreceğimizi ben düşünüyorum. Yani Türkiye yine tabii ki seçimi kazandı, hadi tamam İsveç gelsin demeyecektir ama bu konudaki pozisyonunu, duruşunu biraz daha yumuşatabileceğini, bu konuda duruşunu değiştirmeye biraz daha açık bakabileceğini düşünüyorum. Ki zaten bu konu hani İsveç'in NATO, tabii NATO ülkeleri şu anda o NATO zirvesinin sonrasına bırakmak istemiyor. Artık bu işi zirveye kadar bitirmek istiyor. Bu noktada bir tahmin ediyorum hükümet üzerinde, Erdoğan üzerinde bir ikna çabası sürecektir ve bu olursa NATO üyeliğine itirazı, İsveç'in üyeliğine itirazını hani bir şekilde Erdoğan ikna edebilirse bundan sonrasında tabii bu da Amerikan ilişkilerinde nasıl yansıyacaktır? İşte F on altı satışı şu anda gündemde. F on altı ekipmanı ve satışı o, o konuda hani önü açılabilir. Bu da ilişkilere yeni bir ivme getirir mi? Hadi bu da çok tartışılacak bir konu ama o da tabii çok kolay bir süreç değil. Çünkü son yıllarda ilişkilerde önemli bir güven kaybı oluştu. Son yıllardaki birçok sorunların getirdiği işte S dört yüz konusu olsun, diğer konular işte darbe girişimi, senin de anlattığın şekilde Amerika'ya karşıtı, Batı karşıtı, Türkiye'den çok sert yorumlar. En son seçim kampanyası döneminde bunun dozu daha da arttı. İşte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamaları oldu. Bunun getirdiği bir takım güven aşımı, özellikle Kongre kanadının Türkiye'ye karşı çok mesafeli yaklaşması, Türkiye'nin imajının Batı başkentlerinde son yıllarda zarar görmesi. Tabii bu güven bunalımını aşmak zor. Bu yeni dönemde de Bunun için çok büyük çaba gerekiyor. Tabii Erdoğan'a karşı bir güven kaybı var Batı'nın da. Bunun da onarılması zaman alacak. Biraz şey bir süreç, dengeleri gözetmenin, dikkatli dengelerin götürülmesi gereken bir sürece giriyoruz diyebiliriz yani.
Şimdi aslında biraz da bir sonraki NATO zirvesinde yüz yüze bir görüşme beklentisi var.
Hı hı.
Bütün herkes bunu dile getiriyor. Biden'la Erdoğan yüz yüze görüşürse. Çünkü çok kısa oldu bugüne kadarki görüşmeler. İşte Biden seçildikten çok uzun süre sonra görüştü Erdoğan'la. Hep bunlar böyle bugünlere kadar geldi. Şimdi önlerinde konularda birlikte aslında. Şimdi Erdoğan'ın e, siyasi yaklaşımını biliyoruz. İkili görüşmelere önem veren ve e, sorunları, çözüm bekleyen konuları birebir görüşmelerde e, çözmeyi e, tercih eden bir liderlik yaklaşımı sergiledi hep bugüne kadar.
Hı hı.
Amerika'da da tam tersi. Hep e, biz kurumlarla e, karşılıklı oluruz. İşte diplomasi bizim kimin seçildiğinin önemi yoktur. Az önce de değindiğimiz konu.
Hı hı.
Şimdi bu noktada baktığımızda senin değindiğin İsveç konusu var.
Hı hı.
Amerika'nın önceliği bu olacak anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Türkiye'nin beklentileri ne olur? Hangi konular çözüm bekliyor? Ee, bu ikili görüşmelerde de gündeme gelse bile hemen olacak mı?
Hı hı.
Çünkü kongre var değindiğin gibi.
Hayır, evet, evet.
Neler söylersin?
Yani bu konuda evet, senin de dediğin gibi Erdoğan Biden'dan çok Biden daha kurumsal bakan bir lider. E, ilişkilere, toplum, yani ülkeler arası ilişkilere daha kurumsal bazda bakan bir lider. Kurumlar, devlet politikasını öne çıkaran bir lider.
Sadece Türkiye'ye karşı da değil, bütün ülkelere karşı öyle yaklaşıyor.
Herkese karşı öyle. Hayır, sadece Türkiye'ye karşı değil, kurumları öne çıkaran bir lider.
Hı hı.
Trump'ın tam tersi bir karakter. Erdoğan'ın izlediği politika daha çok Trump'ın çizgisine yakın bir politika. Trump da aynı şekilde böyle kişiler arası diplomasiyi öne çıkaran, işleri, sorunları kişisel diplomasiyle çözmeye çalışan, hani evet.
Birlikte verilen fotoğraflara önem veren değil mi?
Ha, o tür.
Biden, Trump döneminde öyleydi.
O tür, o tür, evet, o tür şeyler.
Hı hı.
O yüzden hani Erdoğan da bu bakımdan hani Biden'la arasında bir yaklaşım farklılığı var diyebiliriz. Ama hani ilk soruda da değindiği gibi bence hani sonuçta Erdoğan pragmatist bir lider. Her ne kadar hani Batı'ya karşı işte mesafeli söylemler, işte bir takım Batı'yı şey yapan, işte artık Türkiye hani Batı'nın her dediğini yapan bir ülke değil gibi böyle hani bir takım hani iddialı şeyler, artık Türkiye değişti, eski Türkiye değil gibi söylemleri bir takım hani Batı ile ilişkilerde e, sorunlar, bir takım gerilimler yaratabilir son yıllarda ama en nihayetinde e, Erdoğan'ın Amerika ile köprüleri ben atabileceğini düşünmüyorum. Böyle bir isteği olacağını düşünmüyorum. Erdoğan'la zaten bence hani NATO dedik, NATO İsveç'in üyeliğine itirazları, itirazı aşmasına, İsveç'in üyeliğini NATO'ya kabul edilmesi konusunda hani ikna edilmesi bence bu konuda Erdoğan'ın taleplerinden birisi belki de hani Washington'a davet edilmek olabilir. Hani bu konuda da çok şeyler duyuyoruz, hani söylemler duyuyoruz. Yani Erdoğan'ın Washington'a gelmek istediğini biliyoruz. Bu açıdan hani önümüzdeki süreçte Erdoğan'ın buraya yapabileceği bir ikili ziyaret, bir resmi ziyaret, F on altı konusunda hani İsveç'e itirazın kaldırılması ve bunun F on altı konusunda hani getirebileceği bir ilerleme, e, ilişkilere yeni bir ivme getirebilir mi? E, tabii Erdoğan'ın burada en büyük beklentisi Amerikan yönetiminden, özellikle Beyaz Saray'dan e, kongre üzerinde yani bu ilişkilerin e, ilerletilmesi gerektiğini ve kongredeki bu hani e, Türkiye'ye karşı hasmane e, tavrın artık yumuşatılması gerektiği noktasında işte silah satışına itirazlar olsun, diğer konularda Türkiye işte insan hakları, demokrasi konularında kongredeki e, güçlü sesler dile getiriliyor. Yani bunların Türkiye'ye karşı bakışı değiştirme noktasında kongrede Beyaz Saray'ın daha çok etkili, daha nüfuzunu kullanmasını, bu süreçte daha çok rol oynamasını istiyor Erdoğan, Türk hükümeti.
Peki yapabilir mi bunu? Bunu soracağım Mehmet bu konuda. Biden yapabilir mi? Bu talebini gerçekleştirebilir mi Erdoğan'ın?
İşte Amerika'da hani sen de çok iyi biliyorsun, yönetim kanadıyla kongre çok ayrı sonuçta, hani birbiriyle paralel, tabii ki yönetimin kongre üzerinde etkili olabildiği alanlar, konular olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ama Türkiye konusunda kongrede son yıllarda özellikle giderek daha sertleşen bir çizgi görüyoruz. Yani kongre, Türkiye dostu bildiğimiz kongre üyelerinin bile zaman içerisinde giderek hani bu tavırlarını değiştirdiği, hani Türkiye'ye karşı en olumlu mesajlar verenlerin bile artık daha mesafeli mesajlar vermeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla hani bu duvarı aşmak çok kolay olmayacak. Bu sadece Beyaz Saray'ın <laughs> ya da işte Kongrenin, şey, Amerikan yönetiminin, Dışişleri Bakanlığı'nın çabasıyla olabilecek bir şey değil. Türkiye'nin de yakın bir temasa alması lazım kongreyi. İyi bir diplomasi yürütmesi lazım. Belki hani kurumları daha çok, Dışişleri Bakanlığı'nı belki hani diplomasi işinde daha çok devreye sokması lazım. Kurumlar üzerinden bir siyaset yürütülmesi lazım ki zaten Biden yönetiminde böyle bir yaklaşım var. Biden yönetiminde daha uygun bir yaklaşımın sergilenmesi lazım. Hani konuları sordum. Diğer konularda mesela Suriye konusu bence yine yeni dönemde çok konuşulacak konulardan biri. Türkiye'nin hani yeni bir operasyon başlatılabileceği konuşuluyordu. Şimdilik o askıda olmuş görünüyor, askıda görünüyor ama bu şimdi seçim de bitti. Tekrar gündeme gelir mi yeni operasyon? Türkiye'nin Y P G konusundaki Amerika'ya tepkisi zaten malum. Amerika'dan bu konuda net politika değişiklikleri talep ediyor Türk hükümeti. Bu olabilir mi? Amerika'yı hani bu noktada ikna edebilir mi? Nasıl bir yol bulunabilir? Bu noktada da tabii Erdoğan'ın masaya getireceği en önemli konuların başında hani bir F on altı dedik. Diğeri de bence Suriye Y P G konusu olacak bence.
Evet.
Onun dışında da tabii ki Ukrayna konusu önemli bir konu. Yani Ukrayna, Türkiye bu konuda da çok hassas bir denge yürütüyor. Bir yandan hani Rusya ile ekonomik açıdan hani Rusya'ya belli bağımlılığı var. Turizm sektöründe olsun, enerji sektöründe olsun Rusya ile ekonomik ilişkilerini bir yanda şey yapamaz, atamaz ama diğer yandan bakıyoruz Ukrayna'ya önemli destek de verdi. SİHA desteği veriyor. İşte tahıl anlaşması konusunda önemli bir arabuluculuk yürütüyor. Yani bu konuda bir denge politikası yürütüyor diyebiliriz. Amerika'da Türkiye'ye bu süreçte ihtiyacı var. Bu noktada bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin o dönem yani yapıcı şeylerini, çabasını artırmasını isteyecek ve Türkiye'nin dikkat etmesi gereken bir süreçte Rusya ile ekonomik ilişkilerini geliştirirken diğer yandan da Amerika'nın yaptırım tehdidi var. <laughs> Amerika ile yaptırımlara şey olmadan da yani ona maruz kalmadan da bu süreci götürmesi gerekecek. Bu da çok konuşulacak önümüzdeki süreçte. Değil mi?
Peki Mehmet, teşekkürler. Konuşulacak çok konu var. Ee, bakalım ikili görüşme ne zaman olacak?
Çok var, evet. <laughs>
Biraz da ona odaklanacağız. Ee, NATO zirvesini bekliyoruz. Beklentiler o yönde. Teşekkürler aktardıkların için. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden seçilmesi Avrupa Birliği ve NATO açısından nasıl bir etki yarattı? Türkiye'nin bu iki örgütle ilişkileri nasıl şekillenecek? İlk tepkiler ve açıklamalara bakılırsa hem A B yetkilileri hem de en çok seçmenin bulunduğu üç Avrupa ülkesi olan Almanya, Fransa ve Hollanda ve NATO yönetimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çalışmaya hazır. A B ve NATO yönetimiyle Türk seçmeninin en çok bulunduğu üç Avrupa ülkesinden gelen tepkileri Arzu Çakır derledi.
Evet, Türkiye'de seçimler sona erdi ancak daha net sonuçlar yanıtlanmadan çok hızlı bir şekilde Avrupa'dan tepkiler geldi. İlk tepki Viktor Orban'dan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çok yakın olduğu bilinen Viktor Orban'dan geldi. Orban yarım, yarı Türkçe mesajında tebrikler Sayın Cumhurbaşkanı dedi Türkçe olarak ve yeniden seçilmenizi tebrik ediyorum. E, sorgulanamaz seçim zaferinizden dolayı sizi kutluyorum mesajını paylaştı. Bir Türkçe mesajda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan geldi. Hem Fransızca hem Türkçe Twitter hesabından yayınladığı mesajda Türkiye ve Fransa'nın birlikte aşması gereken önemli sorunlar olduğunu dile getirdi. Biliyorsunuz çok fırtınalı ilişkilerden sonra durulmuştu İki ülke, iki lider arasındaki ilişkiler. Cumhurbaşkanı Macron özellikle Avrupa'da barış, Rusya-Ukrayna sorununa vurgu yapıyor. Akdeniz'de, Akdeniz'deki gerilim ve Avrupa ve Atlantik İttifakı, yani Avrupa kıtası ve Amerika kıtası arasındaki yani NATO ile ilişkiler bağlamında Türkiye ile çok önemli ortak sorunları birlikte çözmeleri gerektiğini dile getiriyor. Yeniden seçilmesini tebrik ettiğim Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte yolumuza devam edeceğiz mesajını paylaşıyor. İşte bu birlikte yolumuza devam edeceğiz cümlesi Macron'un Avrupa medyasında en çok alıntılanan cümlesi oldu. Avrupa'da Almanya, Fransa ve Hollanda'da çok sayıda Türk seçmen var. Dolayısıyla buralardan ilk tepkiler çok hızlı geldi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da dün gece bir mesaj yayınladı ve bu mesajında Almanya ve Türkiye'nin çok yakın ilişkilerine, müttefik ortak ilişkilerine dikkat çekti. Halkların ve ekonomilerin, iki ülke halkının ve ekonomisinin artık iç içe girdiğine vurgu yaptı ve dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçilmesinden dolayı kutladığını dile getirdi. Ortak gündemimizi hep birlikte yeni bir ivmeyle e, e, ilerlemeye ilerletmeye istiyoruz gibi bir mesaj paylaştı. Avrupa medyasında en çok bu mesaj öne çıktı. Yani ortak gündemimizi hep birlikte yeni bir ivmeyle ilerletme mesajı Almanya'dan gelen mesajda böyleydi. Mark Rutte de benzer bir mesaj paylaştı. Her ne kadar aşırı sağ e, Hollandalı milletvekilleri farklı ve sert mesajlar paylaşsa da seçime ilişkin Mark Rutte birlikte çalışmak için sabırsızlandığını dile getirdi. Avrupalı yetkililerden de tek tek açıklamalar geldi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Charles Michel, Avrupa Konsey Başkanı Charles Michel ayrı ayrı açıklamalar yaptılar ve bir an evvel Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri bağlamında bir takım konuları ele alma, alabilmek için Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çalışmak için sabırsızlandıklarını dile getirdiler ve demokrasi vurgusu yaptılar. Türkiye'de sandığa katılımın yüksek olması nedeniyle biraz farklı bir bemol, belki Avrupa Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ve genişlemeden sorumlu komiser Oliver Varhelyi'den geldi. Bu her iki Avrupa Avrupalı yetkili ortak bir açıklama yaparak burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kutladılar. Ancak insan hakları, hukuk devleti ve demokrasi vurgusu yaptılar ve bu konularda birlikte çalışmak ve ilerlemek için sabırsızlandıklarını dile getirdiler. Bu iki Avrupalı yetkili NATO Genel Sekreteri yani Stoltenberg, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çok yakın çalışıyor ve Türkiye NATO'nun gündemindeydi. Son bir yıldır biliyorsunuz Finlandiya ve İsveç krizi nedeniyle Stoltenberg dün bir mesaj paylaştı ve şunu söyledi: Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçilmesinden dolayı mutluyum, kendisini tebrik ediyorum. Bir an evvel ortak gündemi konuşmak, hatta Temmuz Temmuz'da yapılacak, Temmuz ayında yapılacak NATO zirvesine hazırlanmak için sabırsızlanıyorum mesajını paylaştı. Evet, yetkililerin mesajları da böyleydi. Çok kısa bir şekilde Fransız medyasına da değinmek istiyorum. Le Figaro, Le Monde, Libération gazeteleri bu konuya attıkları manşetlerinde ortak bir kelime belirlediler. Türkiye'nin hakimi, yani Türkiye'nin efendisi anlamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tanımladılar. Yenilmez Erdoğan cümlesini kullandılar ve Erdoğan'ın beş yıl daha ülkeyi yöneteceğine vurgu yaptılar. E, hatta Liberasyon gazetesi başlıklarıyla ünlü Liberasyon gazetesi Erdoğan Forever kelimesini kullandı. Özetle Avrupa medyasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferi çok önemli bir şekilde yer aldı. Yalnızca Le Monde gazetesinin bugünkü editoryal yazısında biraz daha muhalefete dikkat çeken, Türkiye'nin öbür yarısına dikkat çeken ve onların taleplerini de göz önünde bulundurulması gerektiğine dikkat çeken bir yazı vardı diyelim özetle ve sözü yeniden sana bırakalım Mehtap.
Türkiye'deki seçimlere Amerika ve dünyadan, Avrupa'dan tepkileri aktardık. İç siyaset gündemiyle devam edelim. Haftalardır konuşuyoruz. Eğer uzlaşmaya varılamazsa Amerika temerrüde düşebilir, yani borçlarını ödeyemez hale gelir. Bu da ekonomik kriz, resesyon gündeme getirir diye. Ama beklenen oldu. Bir uzlaşmaya varıldı. Geride bıraktığımız hafta sonu Başkan Biden ve Temsilciler Meclisi Başkanı bugün resmi tatil olması nedeniyle yarın öğleden sonra toplanacaklarını açıkladılar. Serdar Cebe süreci başından beri takip ediyor. V O A Türkçe ekibinden Serdar, Bu tam kesin bir anlaşmaya varıldığı anlamına geliyor mu? Ve ne zaman toplanacak taraflar? Oylamanın ne zaman yapılması bekleniyor? Dahası her şey bu son tarih olarak ifade edilen bir Haziran'a kadar yetişebilecek gibi görünüyor mu?
Mehtap, e, Demokrat ve Cumhuriyetçi partilerden müzakereciler hafta sonu en son pazar gecesi anlaşma üzerinde son rötuşları yaptılar. Eğer kabul edilirse bu federal hükümetin Kasım iki bin yirmi dörtte yapılması planlanan bir sonraki başkanlık seçiminden sonra borç para almasına izin verilecek. Şimdi bir yasa tasarısı üzerinde oylama yapılacak senin de dediğin gibi. Önce metni kongre web sitesine gönderilecek, burada yayınlanacak ve bu hafta sonuna kadar da Temsilciler Meclisi'nde ve sonra da Senato'da oylanacak ki çarşamba günü başlaması bekleniyor. E, yetişebilir mi? E, tabii bu ayın sonuna kadar yetişmeyebilir ama o kadar süre içinde de hazinenin e, esnek olacağı ve e, bir temerrüte düşmeyeceği de biliniyor. Borç tavanı iki bin yirmi beşe kadar uzatıldı, e, askıya alındı diyebiliriz. Kongrenin borçlarını ödemek için daha fazla borçlanabilmesi için tavanı yükseltmeye veya askıya almaya oy vermesi gerekiyor. E, ve şu anda otuz bir nokta dört trilyon dolar seviyesinde bu borç tavanı. Tabii e, bu federal çalışanlar, askeri e, çalışanlar, sosyal güvenlik ve Medicare ile ilgili ulusal borcun faiz ödemeleri ve vergi ödemeleri için de e, ödeme yapılmasını içeriyor bu kapsam. Harcamalarda sınırlandırmalar var ancak savunma harcamalarında bir sınırlandırma getirilmedi. Cumhuriyetçiler özellikle savunma harcamalarında bir artış ve diğer bütçelerde kesintilerle birlikte on yıl boyunca toplam harcamaların dondurulmasını istemişti. Anlaşma savunma harcamalarını bunun dışında bırakıyor ve önümüzdeki yıl e, bu sabit tutularak iki bin yirmi beşte yüzde birlik bir artış sağlıyor. Bu kemer sıkma politikasının sonuçları tabii henüz e, Amerikan basınına göre e, belirsiz. Savunma harcamaları bu yıl üzerinde yüzde üçlük bir artışa denk gelen sekiz yüz seksen altı milyar dolara yükseltiliyor ki Beyaz Saray hükümet harcamalarının en az bir trilyon dolar azalacağını öngörüyor bu yapılan anlaşmayla birlikte. Ancak resmi hesaplamalar henüz tabii ki yapılmadı. Askerlerin, işte gazilerin tıbbi bakım için tam finansmanının da Başkan Biden'ın isteğiyle şekilleneceği belirtiliyor. Harcanmamış Covid fonları bir defa Cumhuriyetçilerin istediği bir şeydi. Kamu sağlık acil durumu resmen Mayıs ayında sona erdiğinde Cumhuriyetçiler harcanmayan yardım fonlarının geri ödenmesini savunmuşlardı ki bu da onaylandı diyebiliriz. Şimdi çarşamba günü gözler kongrede, önce Temsilciler Meclisi ama burada şöyle bir nokta var. Buradaki bazı cumhuriyetçilerin anlaşmaya tepkileri sürüyor. Onun için buradaki açığın e, demokratlarla kapatılacağı ve sonradan da Senato'da e, konunun çözüleceği en geç de Haziran'ın ilk haftasında e, bir temerrüte düşmeden e, bu yasanın geçeceği tahmin ediliyor. Mehtap Çolak Yılmaz.
Serdar Cebe aktardı. Bu haftanın gündemi borçlanma limiti tartışmaları. Bakalım oylama sonrasında ekonomi nasıl olacak? E, aktarıyor olacağız yine. Serdar, teşekkürler. Böylece Washington'dan hazırladığımız yayının sonuna geliyoruz. Tüm yayınlarımızı izleyebilirsiniz. İnternet adresimizde bulabilirsiniz. V O A Türkçe nokta com'da. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızda YouTube, Twitter, Facebook ve Instagram'da Amerika gündemini aktarmayı sürdürüyoruz. Canlı yayınlarla gündemi oradan da takip edebilirsiniz. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.